Let me give you one piece of advice. Be honest. He knows more than you can imagine.
At last. Welcome, Neo. As you no doubt have guessed, I am Morpheus.
It's an honor to meet you.
No, the honor is mine.
Merhabalar. Bilgisayar topluluğunu daha önce duydunuz mu? Hayır. Duymamıştım.
Hayır, hayır.
ODTÜ'de bilgisayar topluluğu olduğunu duydum.
Şeyle alakanız var galiba, değil mi? Udemy'nin kurucusu ee, neydi ismi?
Eren Bali.
Eren Bali ile bir alakanız var galiba.
evet, Sponsorumuz.
Oradan duyduk biz de zaten.
Anladım.
Duymadık. Ben duydum.
Yani daha önce e-spor topluluğunu falan duydum da öyle bilgisayar topluluğunu bilgim yok.
Shit just got real.
Merhaba, bilgisayar topluluğu ne yapar sizce?
Hmm, vallahi bilmem ki. Acaba oyun mu oynuyorlar? <laughs> Yeni bir şeyleri mi birbirlerine haber ederler acaba? Yeni programlar hani.
Oyun oynar, toplaşıp. İnternet kafeye de gidebilir.
Bilişim günleri düzenleyip arkadaşlarını çağırır.
Oyun oynar, ne yapacak? Ne bileyim, bilgisayar parçaları falan böyle. Vallahi bilemiyorum yani.
Bilmem, format falan mı atıyorlar? Tornavidalar, hani kasa, yapım, montaj.
Yazılım öğrenmemize yardımcı olur. Aynen.
Ee, kod falan yazabilirler, oyun oynayabilirler. Daha teknik donanımla falan ilgilenebilirler.
Caps falan mı yapıyorlar acaba toplulukta?
Oyun oynar. Photoshop yapar.
Yardımcı olmaya çalışıyor herhalde. Yani bilgisayar her konuda yardımcı olmaya çalışıyorsun yani.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Bilgisayarcılar Deep Web'e girebilir mi? Hayır.
Yani eğitimler verebilir, yazılım eğitimi.
Yani program yazıyor olabilir, oyun yapabilir.
Kod yazıyor olabilirler.
Toplanıp oyun oynar herhalde. Etkinlikler düzenleyebilir. Teknolojiyle alakalı.
Programlamayla alakalı etkinlikler falan, yarışmalar.
Yani bilgisayar hakkında bilgi verir herhalde herkese genel olarak. Parti falan yapar herhalde, bilmiyorum.
Shake that.
Peki bilgisayar topluluğunun odasına girdiniz. Ne yapan insanlar görüyorsunuz orada?
Oyun oynayan.
Ya oyun oynayan ya da program yazan.
Bilgisayar başında oturan sürekli. Yani yanında bir kahve olabilir mesela. Eminim herkes bilgisayarın içine girmiştir, bir şeyler yapıyordur.
Bilgisayarla uğraşan insanlar görürüz bence.
Bilgisayar başında komik YouTube videoları izleyen insanlar.
Lanet olası simge. Lanet olası AK Parti simgesi.
Bilgisayara kilitlenmiş, klavyede tıkır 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 etrafına bakmayan insanlar.
Bilgisayar oynayan bir kısım vardır. Onun dışında işte makaleleri okuyan, onlarla uğraşan, dergilerle falan vakit geçiren o tarz insanlarla karşılaştım.
LoL oynayan, Dota atan.
on kişi Dota oynuyor olabilir. Aynen.
Bence bilgisayara ilk bilgisayarla oynayan insanlar görürüz yani.
Grafik designerlar görürüz.
Okulun tanıtımıyla ilgili web siteleri düzenliyor olabilir.
Böyle inek tipler görebilirim programlarla uğraşan ya da arka taraflarda oyun oynayan tipler olabilir.
İşte bilgisayarla alakalı şeyler ama yani çok da bilgim yok açıkçası.
Peki bilgisayar topluluğundan biri dediğimde gözünüzde kim canlanıyor? Nasıl biri canlanıyor?
Vallahi gözlüklü biri olabilir. Spor elbiseli.
Hı hı.
Öyle, salaş görünüyor.
Gözlüklü. <laughs> Sürekli rahat kıyafetler giyen biri olabilir.
Gözlüklü şişman.
İşte <laughs> hayır hayır hayır. Enes. Fotoğrafı çeken abi. <laughs> Gözlüklü olacak falan filan işte.
Çok değişik tipler olabilir.
Gözlüklü.
Aynen.
Kısa boylu. Tişört üstü gömlek.
Pink Floyd tişörtlü.
Beylle.
Gözlüklü.
Sakallı, gözlüklü, kemik çerçeveli.
Oyun canavarı.
Arkadaş gibi. Gözlüklü. Şey.
Gözlüklü sivilceli. Gözlüklü kesinlikle.
Ama kesinlikle benim gibi değil.
Böyle zayıf, cılız, gözlüklü, saç sakal birbirine karışmış. Tabii sakal çıkmıyorsa o zaman sakalsız.
Gözlüklü, bir seksen, bir seksen beş, seksen dört. Kesin bir Apple bilgisayarı var. Olmazsa olmaz. Onun dışında öyle.
Bilgisayar topluluğu ne yapar?
Psikoloji topluluğu ne yapar sen onu biliyor musun?
Merhaba, bilgisayar topluluğunda ne olsa katılırdınız?
Bilgisayar topluluğuna katılmazdım.
Big mistake.